AhmetÇakır M T. Aynen AhmetÇakır M T.
Tamam.
Linki atıyorum. İnanmayanlar için Skype chatine de açacağım. Arkadaşlar AhmetÇakır M T inanmayanlar için canlı yayın şeyine yazacağım. Şu an ee, bu arkadaşımıza abone oluyorum. Yani ben
Beyler yayında ateş ve
Evet arkadaşlar, gördüğünüz Genç Hane yayında söyledi. Yani şey için falan yapıyor olanlar diyen olabilir, yani yalan falan diyenler için ilk başa kattım. Kendi ismiyle ağzıyla söyledi zaten bana abone olduğunu. Bugün aboneliklerime bakacağız arkadaşlar ve e, abone olan popüler YouTuber'larıma bakacağız. Ama dur lan, ben giriş yapmayı unuttum. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aboneliklerime bakacağım. Popüler olan aboneliklerime bakacağım. Kesinlikle bu içeriği e, kimseden görmedim. Bu e, tek benden çıkan bir içeriktir. Kimsede olmayan bir içerik. Yani o yüzden bence iyi bir izlenme alacak diye <laughs> düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bayağıdır video çekmiyordum aslında yayınlardan filan dolayı. Bu arada sekiz yüz abone oluyoruz. Şu an girip girip çıkıyorlar, beni çıldırtıyorlar ya. Abone yeniliyorum, giriyorlar, yeniliyorum, çıkıyorlar. Yani bir düşüyor, bir geliyor, bir giriyor, bir düşüyor şu an abonelik. Ne olacağı belirsiz şu an. Ben de anlamadım. Bakın mesela. Yani şu an ne olacağı belirsiz. Bakın şu an sekiz yüz aboneyiz. Evet, şu an tam sekiz yüz aboneyiz. Sizin sayenizde bu. Hepinizi seviyorum. bin aboneye özel ise e, takipçilerimden doğum tebrik videosu, doğum günüm için kutlama videosu istiyorum. otuz saniye bunda gelecek. Her neyse arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım videomuza. İlk başta inanmayanlar için e, bir de bana dün abone oldu. Google, yani YouTube güncellemediği için e, direkt abonelerim de görükmüyor. Şöyle bir yenileyelim. Hemen şöyle bir yeni. Aa bakın sekiz yüz bir oldum bu arada. Sizler artıyorsunuz gençler. sekiz yüz bir aboneyiz. Bakın en popülere geldim. En popülerde ilk başta Dale, Dales T V var. En son Genç Hane'yi göstereceğim. Zaten kendi söylüyor abone olduğunu. İlk başta Dales T V var. Ha, ister, yani isterseniz aboneliklerime gelip bakabilirsiniz. Dales T V yedi bin abone. Ondan sonra Epsoner T V var, dört bin abone. Hatta ekip, ekibin, ekibin bir üyesi, biz ekip kurduk. Epsoner. Sonra Enes Öksüz var, üç bin abone. Ee, yani şu anlık bana en çok, yani en şey abone olan, yüksek aboneli bir aboneliğim olan P, şey Genç Hane. Ondan sonra da E F T Sarı Limon var. beş yüz aboneye kadar ineceğim. Bakalım kimler olmuş. iki bin abonesi var. Kendi bir, yani bu videoda kendini görenler yorumlara yazsın, bekliyorum. Genç Hane seni de bekliyorum, sen de yaz. Ee, ondan sonra da Birin Guez Dost İflantil var. Ee, bin abone. Bu arada Kerim Demir de bana abone olacaktı. Kerim Demir bana abone olacaktı. Kerim Demir olmamış. Kerim Demir olacaktı, oldum dedi ama olmamış.
Ne diyelim artık, bir şey demiyorum. Serhat Üngür, Serhat Üngür de biliyorsunuz, o da oldu bana abone ama o şey olduğu için, bildirimleri, abonelikleri gizli olduğu için onunki görünmüyor. Ama hatta isterseniz o videoyu başa alıp bir daha izleyebilirsiniz. O da vardı yayında yani.
AhmetÇakır M T. Aynen AhmetÇakır M T.
Tamam.
Linki atıyorum. İnanmayanlar için Skype chatine de açacağım. Arkadaşlar AhmetÇakır M T inanmayanlar için canlı yayın şeyine yazacağım. Şu an ee, bu arkadaşımıza abone oluyoruz. Yani ben
Beyler yayında ateş
Her neyse, Baran Yıldırım var, bin abone. Ondan sonracıma da M D Y Yasin Demirtepe var. E, iki hafta önce abone olmuş. bin abonesi var. Yetkili oyuncu bir ay önce abone olmuş. bin abonesi var. Ve doksan saniye bir ay önce abone olmuş bana. Yine bin abonesi var. Öykü Wings Kulüp üç hafta önce abone olmuş. bin abonesi var. Strime Cross the Official iki hafta önce abone olmuş. bin abonesi var. Utkay Oyunda, yani inanmayansanız bakabilirsiniz hepsinin kanalına aboneliklerini isterseniz. iki gün önce abone olmuş, bin abonesi var. Single Player bir ay önce abone olmuş, bin abonesi var. Halil Karagöl bir hafta önce abone olmuş ve onun da bin abonesi var. Neredeyse hepsinin zaten bin ile yedi bin arası gidiyor. Mert'in bir gün önce abone olmuş, bin abonesi var. Erçan Eray Yalçınkaya iki ay önce abone olmuş, bir ay abonesi var, bin abonesi var. Ee, ve düştük. Şimdi aboneleri binden düştü. Leonidas diye bir kanal bir ay önce abone olmuş, dokuz yüz otuz beş abonesi var. Ee, Levent Özdemir bir ay önce abone olmuş, sekiz yüz seksen dört abonesi var. Bu arada dediğim gibi e, kendini görenler yorumlara yazsın, bekliyorum bakalım izlemişler mi? Ee, ondan sonra Emirhan Gaming sekiz yüz kırk abonesi var, bir hafta önce abone olmuş. Merdo iki ay önce abone olmuş, sekiz yüz doksan bir abonesi var. Cemre Y T iki hafta önce abone olmuş, sekiz yüz kırk bir abonesi var. Karışık Bilgiler bir ay önce abone olmuş, sekiz yüz yirmi abonesi var. Tag Wine iki gün önce, iki gün önce abone olmuş, yedi yüz elli bir abonesi var. T G Fatih Akın iki ay önce abone olmuş, yedi yüz kırk yedi abonesi var. Fa Hasan ve Hüseyin iki ay önce abone olmuş, yedi yüz yirmi iki abonesi var. Yeni yenileyelim. Yenileyelim. Ondan sonra da e, Na-, Nonon Gaming üç gün önce abone olmuş, altı yüz altmış dokuz abonesi var. Ondan sonra da Serdar P V P T M e, bir hafta önce abone olmuş, altı yüz yirmi beş abonesi var. Alp H D dört gün önce abone olmuş, altı yüz on sekiz abonesi var. Bu arada sıktıysam özür dilerim. Eren Koç iki gün önce abone olmuş, beş yüz kırk abonesi var. Ee, Kaan Lök iki ay önce abone olmuş, beş yüz otuz dokuz abonesi var. Ondan sonra P C dersleri üç gün önce abone olmuş, beş yüz yirmi dokuz abonesi var. Yusuf Doğu iki ay önce abone olmuş gençler. O da beş yüz yirmi beş abonesi var. Ve Teg Halit, e, Can e, üç gün önce abone olmuş bana, beş yüz yirmi abonesi var. Ondan sonracığıma da Barış Aksakal bir hafta önce abone olmuş, beş yüz on beş abonesi var. Kenan Aslıdilli beş yüz elli sekiz abonesi var, iki hafta önce abone olmuş. Extreme Y T ve son olarak beş yüzün altına söylemeyeceğim demiştim. Extreme Y T beş yüz on sekiz abonesi var ve iki gün önce abone olmuş. Ve son olarak geliyoruz Genç Hane'ye. Şöyle bir Genç Hane isterseniz bir daha yazayım bakın. Genç Hane. Hemen şöyle kanala girelim. Genç Hane. Hemen şöyle kanallar kısmına basayım. Kanallar kısmına geldim. Aboneliklerini şöyle bir ilerle. Aboneliklerine gel. Aboneliklere bakın, zaten bakabilirsiniz Genç Hane'nin aboneliklerine filan. Böyle aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi AhmetÇakır M T. Gördüğünüz bana abone olmuş. Ve en yüksek abonem şu an, en yüksek abonem, yani en yüksek aboneli takipçim dört yüz doksan dört bin dört yüz seksen üç aboneye sahip. İnşallah Enes Batur olur. <laughs> Her neyse, e, yani Genç Hane de bana abone oldu gösterdiğim gibi. Şu an en yüksek aboneli Genç Hane. Kerim Demir de olmuştu da yani olmamış oldu sanıyordum. E, ikinci olarak ise en yüksek Serhat Üngür yani. Böyle arkadaşlar, yani aboneliklerimi gösterdim sizlere. En yani popüler aboneliklerimi gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sıkmamışsındır. Buraya kadar izleyenler gerçekten adamın dibi. Kızlar izliyorsa kızların dibisiniz. Video like atanlar atsın. Ne diyelim, bu videoya bir yirmi beş like üzeri gelirse çok mutlu olurum. Ne diyelim, yirmi beş like değil aslında. Gelsin bir yirmi beş otuz like gelsin, çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şuradaki videoya gidin. Çok güzel video çektik biz Tahir'le. Bir dakika YouTube kontrol challenge. Çok güzel. Çıldırıyorum o videoda ya. Çıldırıyorum ya. Şuraya git ve bas. Çok çıldırıyorum. Bir de yedi saniye challenge çekmiştim. Onu atamadım. Onu da gelecek bir gün. Ve dediğimi unutmayın. yirmi yedi Haziran doğum günüm. Sizden bekliyorum. Ee, hem doğum günü kutlama videosu hem de bin abone özel tebrik videosu istiyorum. Kendinize iyi bakın. Gidin hadi videoya.